Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel hırka modelleri paylaşacağız. Örgü seven hanımlar, bu modellerimiz tam size göre. İster tek renkle yapabilirsiniz, isterseniz de aralara farklı renkler koyarak çok güzel modeller ortaya çıkartabilirsiniz. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir arada topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.